Birlikte bu işi yapıyoruz. Onların modüllerini zaman zaman kullanıyoruz. Onların modülünü kullanmadığımız dönemler dışında resmi bir grup olmadan açtığımız programlar da var. Geçen yıl hatırlarsanız bazen arkadaşlarımız dediler ya evet haklıydınız, biz hiçbir hocamız arasında bir ayrım gözetmiyoruz. Hepiniz aynısınız arkadaşlar.
Bir eğitim sürecimiz bittiğinde, okuldan mezun olduğumuzda, sahaya gittiğimizde bir ay sonra öğrendiğimiz her şey, iletişim tekniklerinden tutun, ders bilgilerine kadar her şey eskimiş oluyor. Etkili iletişimle ilgili yaklaşık 10-11 yıldır eğitimler alıp, eğitimler verip, Milli Eğitim Bakanlığı'nda uzman eğitimci olarak görev alıyorum. İletişim birazcık esprili bir dille, hani iletişim niçin gerekli? Bununla ilgili küçücük bir videomuz var. Acaba? Buradaki ana sorun neydi? Sadece bir anima... En kısa sürede ve en net şekilde karşımızdakine, biz orada pes edecek miyiz? Hayır. İçimizdeki duygulara en yakın olanı karşıya anlatmaya çalışacağız. Hani bu cümleleri de bu olumlu ifadeleri evde çocuğuma, eşime karşı kullanmak zorunda değil. O yapmacık olur artık hocam dedi.
Köklendirmelerle yeni fidanlar elde edebilirsiniz. Tek sadece aşılı olmasına gerek yok. Meyvesini beğendiğiniz tüm ağaçlarda bunu yapabilirsiniz.
Kuşu sen kuşu gözüyle bakmayacaksın ya. Öyle bakarsan olamaz.